Eğer sen ben Müslümanım deyip de Doğu klasikleri ve Batı klasikleri, Stephen King'in korku romanlarını, Amerikalıların veya Fransızların yazmış olduğu polisiye romanları bir çırpıda okuyup da ellerin eğer Allah'ın kitabına ulaşmadıysa o aciz ellerini kına. O aciz gözlerini kına. O kitabı telaffuz etmeyen dilini kına. Ve sen Müslüman olduğunu söyleyip de abi Allah nasip ederse şu kütüphanemdeki kitapların hepsini bitirme konusunda hedef koştum deyip de Allah'ın kitabını anlama, bitirme konusunda bir hedefe girmediysen isteksizliğini kına. Abi ben her türlü kitabı okuyorum ama Allah'ın kitabını elime aldığımda, bir tefsiri aldığımda çabuk sıkılıyorum diyorsan ne olur sen zihniyetini kına. Eğer sen ey davetçi, ben insanları yönlendiren bir mürebbiyim. Bak onlara kitap okutuyorum. Ama hedefinde Allah'ın kitabını anlamaları, yaşamaları yoksa usulünü ve metodunu kına. Ve eğer sen kütüphanenin içerisinde bak abi ben falanca yazarların bütün kitaplarını elimde bulunduruyorum deyip de senin kütüphanenin bir köşesinde Allah'ın kitabı yoksa, Allah'ın kitabını anlatan tefsirlerden yoksunsan ne olur sen sorumsuzluğunu kına. Ve Allah Subhanahu ve Teala kitabında ey müminler Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin derken, dinler arası diyaloğu savunurken, Allah kitabında yaratmak da emretmek de Allah'a aittir derken, Allah'ın dışında hükmolunacıları arıyorsan, Allah kitabında duaları ve tevbeleri işiten sadece Allah'tır. Bunun karşılığını verecek olan sadece Allah'tır derken, sen kendine başka veliler, evliyalar arıyorsan o zaman cahilliğini kına. Eğer sen kendini kınamazsan vallahi şadidul ikab olan Allah bizi kınar, seni kınar, beni kınarsa o zaman bizim kurtuluşumuz yoktur güzel dostlarım.